Eşit bölmeli homojen metal bir çubuk R ve iki R yarıçaplı K ve L silindirleri üzerine konu, konulup diğer ucu duvara sabitleniyor. Metal çubuğun sıcaklığı delta T artırıldığında K ve L silindirlerinin tur sayıları sırasıyla N K ve N L oluyor. Buna göre K ve L'nin tur sayıları oranı N K bölü N L kaçtır? Çubuk dört birim uzunluğunda. Bakın çubuğu ısıttığımız zaman duvara uzunlukları önemlidir. Bir birim olduğundan diyelim ki bir birim uzarsa çubuğun ucu duvara dört birim uzaklıkta olduğundan dört birim uzar. Buna göre bakın K için yaparsak bir birim ne kadar döndürür K küresini? N K diyelim ona. Çevresi iki pi r kadar. N K eşittir bir birim bölü iki pi r yazabiliriz. L için yazarsak ne kadar uzuyor çubuğun ucu? dört birim. Dönme sayısı N L çarpı iki pi çarpı iki R de çevresidir. Bu durumda N L eşittir dört birim bölü dört pi R olacaktır. Bu da bir birim bölü pi r olur. Bunları oranlarsak bir birim bölü iki pi r çarpı pi r bölü bir birim. Bir birimler ve pi r'ler giderse sonuç bir bölü iki olur. Doğru cevap B seçeneği olacaktır.